Haberin merkezi Kanal yirmi beş Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Erzurum Sivil Toplum Platformu hafta sonu gerçekleştirilen Peygamber'e saygı ve zulme lanet yürüyüşüyle ilgili olarak teşekkür mesajı yayınladı. Erzurum Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Başkanı Mustafa Güvenli imzasıyla yapılan yazılı açıklamada cumartesi günü organize ettiğimiz Peygamberimize saygı ve zulme lanet yürüyüşü Erzurum'dan tüm dünyaya verilmiş bir mesaj olmuş, söz konusu Peygamber Efendimiz olunca Erzurum'un ve Erzurum halkının bir anda nasıl organize olabileceği herkese gösterilmiştir. Halkımız kış koşulları ve soğuk havaya rağmen tek ses ve tek yürek halinde yaşlısıyla genciyle ve çoluk çocuğuyla tüm yürüyüş güzergahını doldurmuştur. Gösterilen bu hassasiyetten dolayı başta Kadir Şinas Erzurum halkı olmak üzere organizasyon süresince desteklerini esirgemeyen Erzurum Büyükşehir Belediye'mize, Erzurum Milletvekillerimize, siyasi partilerimize, tüm sivil toplum kuruluşlarımıza, Erzurum İl Müftümüze, gençlik kurumlarımıza, yine organizasyon süresince gerekli tedbirlerin alınıp güvenliğin sağlanması noktasında tüm imkanlarını seferber eden Erzurum Valimize ve Erzurum Emniyeti'nin kıymetli mensuplarına teşekkür ederiz. İlaveten sesimizi Türkiye ve dünyaya duyuran ulusal ve yerel medya kuruluşlarımıza da ayrıca teşekkür ederiz dedi.
Fransa parlamentosunun Filistin'i devlet olarak tanımasına günler kala gerçekleşmiş olması manidardır. Her zamanki gibi katil cenazedeki yerini almış. Olaydan sonra Fransa bu kararından geri, kararını geri çekmiş, İsrail oyunu hedefine ulaşmıştır.
Suudi Arabistanlı bir imam kardan adam yapmanın dinen yasak olduğunu, günah olduğunu belirten bir açıklama yaptı. Sevgili izleyenler, bunun üzerine akıllarda soru işareti kaldı ve Erzurum Müftüsü, Yakutiye İlçe Müftüsü Osman Yazıcı konuyla ilgili açıklama yaparak son noktayı koydu. Arabistan'da Muhammed Saleh Al-Munecid kendisine kardan adam yapmak günah mı sorusu yöneten bir takipçisine İslam kardan adam yapmayı yasaklamıştır. Onunla oynamak bile günahtır yazdı. İspanyol basınında yer alan haberlerde İmam Muacid, Tanrı'nın kardan da olsa insanı taklit etmeyi yasakladığını belirterek bu gibi girişimleri Müslümanların cinselliğe ve lükse sürükleyeceğini öne sürdü. Sosyal medyada tepki çeken imamın bu sözleri bazı Müslümanlar tarafından eleştirildi. Açıklamayı duyan vatandaşların akıllarında soru işareti kaldı.
Peki bu konuda neler söylersiniz?
Vallahi hiçbir şey bilmem de yani bildiğim kadarıyla günahı bir şey yoktur.
Rahatlıkla yapıyorsunuz yani.
Rahatlıkla.
Ee, hiç kardan adam yaptınız mı?
Yaptım, evet.
Peki e, biliyor musunuz günah mı değil mi?
Ama birine benzetmesen günah değildir. Yani onlar da bir zevk olarak yani bir şeydir yani.
Yakutiye Müftüsü Osman Yazıcı tartışmalara son noktayı koyarak kardan adam yapmanın dinen günah olmadığını ve bu tür açıklamaların asılsız olduğunu ifade etti.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifi şöyle: ameller niyetlere göre değer kazanır. İnnemel a'malu bin niyet. İnsanoğlunun niyeti neyse eline geçecek olan da odur diye buyuruyor. Dolayısıyla kardan adam tabii bir şekile benziyor, resme benziyor. Belki bir heykele benziyor. Eğer yapan kişi bunu bir put şeklinde, bir ilah şeklinde tapınma niyetiyle yapacak olursa elbette günahtır. Ancak bizim bölgemizde, örfümüzde özellikle daha ziyade karın ilk yağdığı günlerde yağan karın sevincinden dolayı Allah'ın rahmetinin, bu bir rahmettir, rahmeti karşılamanın sevinci dolayısıyla bilhassa çocukların eğlence niyetiyle yapmış oldukları ve e, biraz sonra eriyip kaybolacak olan bir şeyde bir putlaştırma, puta tapıcılık söz konusu olmadığı için bunun ardında e, herhangi bir art niyet aramak doğru değildir. Ve çocukların belki de yanındaki büyüklerinin de ona yardım etmek suretiyle yaptıkları kardan adam putçuluk ve tapınma taşı, niyeti taşımadığı için günah değildir.
Evet, görüntüler böyleydi sevgili izleyenler. Geçiyoruz bir başka haberimize. Erzurum'daki tarihi Rüstem Paşa Bedesteni'nde esnaf A K'nin savcı H A'ya oltu taşı diye Rus taşı tespih sattığı iddiasıyla Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonuçlandı. Erzurum'daki tarihi Rüstem Paşa Bedesteni'nde esnaf A K'nin savcı H A'ya oltu taşı diye Rus taşı tespih sattığı iddiasıyla Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonuçlandı. Mahkeme esnaf A K'nin sattığı tespihin Rus taşı değil oltu taşı olduğunu hükmünü vererek savcıyı haksız buldu. Erzurum'un Yakutiye ilçesinde bulunan Tarihi Rüstem Paşa Bedesteni'nde savcı H A'ya oltu taşı diye Rus taşı tespih sattığı iddiasıyla esnaf A K'nin yedi yıla kadar hapis cezası istemiyle Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonuçlandı. Mahkeme E A K'nın sattığı tespihin oltu taşı olduğunu doğrulayarak savcı H A'yı haksız buldu. Mahkemenin sonuçlanmasının ardından olayla ilgili açıklama yapan Erzurum Oltu Taşı ve Gümüş İmalatçılar Derneği Başkanı Özkan Koçak, yaşanan bu olay sonucunda oltu taşı esnafının karalandığını söyledi. Özkan Koçak, bir savcı esnafımızdan alışveriş yapıyor ve esnafımız sürekli müşterisiymiş.
Sonra nasıl olduysa aldığı tesbihi oltu taşından anlamayan birine gösteriyor. Bu kişi de o tespihin oltu taşı olmadığını söylüyor. Sonra da savcı esnafımızın yanına geliyor ve sen bana oltu taşı değil Rus taşı sattın diyor. Esnafımız da oltu taşı sattığını söylüyor ve olay mahkemeye taşınıyor. Mahkeme yirmi dokuz Ocak'ta sonuçlandı ve esnafımız sattığı tespihin oltu taşı olduğu ortaya çıktı ve esnafımız aklandı. İşte bu mahkeme olayı birçok kişi tarafından duyuldu. Bizim burada yüzlerce esnafımız var. İşte insanlar artık şöyle demeye başladı. Oltu taşı esnafı müşterilerine oltu taşı diye Rus taşı satıyor gibi söylentiler başladı. İnsanlar bu olayı bütün esnafa mal etmiş gibi oldu. Olaylar böyle gelişince bizim imajımız zedelendi ve müşterilerimiz bize güvenmez oldu. Tanıdıklarımız bize savcı oltu taşı diye Rus taşı veren bize hayli hayli verir denildi. Bizim yüzlerce esnafımız var. Belki bu esnaflarımız arasında içinde çürük elma olanlar vardır. Ama bu olayda bizim esnafımız yüzde yüz haklı çıktı. Avukatımız dava mahkemenin verdiği kararları resmi belgelerle bize ulaştırdı ve esnafımız aklandı. Şimdi biz de avukatımız aracılığıyla savcıya dava açmayı düşünüyoruz dedi. Eski ev eşyası alım satım ile uğraşan esnaflar son zamanlarda açılan apart evler ve lüks yurtların ikinci el eşya satışını yüzde doksan oranında düşürdüğünü söyledi. Eşya bulma yarışına girdiğini belirten esnaflar, son dönemlerde açılan apart evler ve lüks yurtlar öğrencilerin eve çıkma oranını düşürdü. Dolayısıyla ikinci el eşya alımları da yüzde doksan oranında düştü. iki veya üç kişilik dayalı döşeli odalar öğrencileri eve çıkmasına gerek bırakmıyor. Kredi kartlarının da alışverişte çok sık kullanılması da ikinci el eşya alımını önemli ölçüde etkiledi. Şimdi işler tamamen köylülere yönelik yapılıyor dedi. Esnaflar bir öğrencinin ikinci el eşya pazarından kanepeyi elli seksen T L, buzdolabını yetmiş beş ila yüz T L, masa sandalye takımını elli T L, yatak somya elli T L, çamaşır makinesi yüz yüz elli T L, televizyon elli yetmiş beş T L arasında fiyat aralığıyla alıcı bulduğunu, bir öğrencinin ortalama beş yüz T L ile evini döşeyebileceğini söyledi.
Şu an bizim işimiz yüzde yetmişi öğrenci ya da tayincilerden olur. Nasılsa bir iki yıldır bu, bunların hiçbiri yok. Öğrenci de yok, tayinciler de yok.
Neden böyle oldu?
Vallahi bilemiyorum, öğrenci de gelmiyor, tayinci de gelmiyor. Yani gelse de çok kısıtlı. Öğrenci konuştuklarımıza göre dışarıda ev bulamıyor. Ev sorunu var. Tayinciler de hükümet herhalde tayinleri durdurur, bilmem neydir. E geri kalan yüzde otuz, yüzde otuz da işte vatandaştan alıp satıyoruz işte. Fiyatlar dört yıl önceki fiyatların aynısı yani. Çünkü beş lira fazla desen ikinci ele hemen adam hemen taksiti ortaya koyuyor. İşte vadeli alırım. Biz de peşin alıp peşin sattığımız için biz de peşin. Ama vadeli olduğu zaman adam hemen taksitli alırım diyor. Sizden niye alayım ki? Peşin alıp peşin satıyoruz. Hani tanışlara, arkadaşlara, eş dost, yani tam iyi tanıdık olduğu zaman vadeli de veriyoruz. Erzurum'da bu sektör böyle fazla yani böyle doyurucu bir iş değil.
Gülen Yüzler Kreş ve Gündüz Bakım Evi öğrencileri iletişim haftası dolayısıyla televizyonumuzu ziyaret ettiler. Sosyal faaliyetlere ve yerinde eğitime önem veren Gülen Yüzler Kreş, sayıları yirmiyi aşan dört beş yaş grubu öğrencilerini iletişim haftası nedeniyle Kanal yirmi beş televizyonuna getirdi. Haber merkezi, canlı yayın stüdyosu ve yayın odasını gezen çocuklar çalışanlarımıza televizyon yayıncılığı hakkında sorular yöneltti.
Nasıl haberleri sunuyorsunuz?
İşte haberleri gündüz saatlerinde kameraman amcalarınız gidip e, ya telsiz vasıtasıyla bir anons duyuyorlar ya da bir şekilde eğer bir yerde gününden önce bilgisi verilmiş bir toplantı, bir davet vesaire bir şey varsa gidip onun çekimini yapıyorlar muhabir amcalarla birlikte.
Öğretmenlerin nezaretinde çevreyi ve cihazları inceleyen meraklı minikler bir yandan ikramlardan tadarken bir yandan da bol bol resim çekildiler. Ziyaretin anısına yayın yönetmenimiz Oktay Polat'a çiçek takdim eden sevimli çocuklar televizyonumuzdan mutlu bir şekilde ayrıldılar.
Hadi bakalım. Dikkatli inelim.
otuz Ocak bir Şubat tarihi arasında Çorum'da düzenlenen U yirmi üç Türkiye Serbest Güreş Şampiyonası'nda Erzurum Büyükşehir Belediyesi güreş takımı turnuvaya damgasını vurdu. Toplam üç madalya ile dönen güreş takımında yetmiş dört kiloda güreşen Murat ve Ahmet Ertürk kardeşler finalde birbirleriyle güreşerek turnuvanın en dikkat çeken maçını sergiledi. Murat Ertürk şampiyon olarak altın madalyanın sahibi olurken aynı zamanda Mart ayında Polonya'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. Ahmet Ertürk de gümüş madalya alarak milli takım kampına girdi ve Erzurum'u temsil etme yolunda ilerleyeceğini belirtti. Ayrıca güreşçimiz Ahmet Ertürk yedi sekiz Şubat'ta Denizli'de yapılacak olan Gençler Türkiye Şampiyonası'na katılarak genç milli takıma girme mücadelesi verecek. elli yedi kiloda güreşen Mansur Bayoğlu da yaptığı güreşlerle üçüncü olarak bronz madalya almaya hak kazandı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin diğer güreşçileri ise üç ve dördüncü tura çıkarak takım halinde turnuvanın gözdesi oldular.
Başkanım Murat e, on gün sonra kampa giriyor. Avrupa Şampiyonası'na gelecek. Yani takıma da girdi burada. Birinci olanlar.
Teknik Direktör Fikret Polat, Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Süper Lig'de mücadele edecek takımını yeni transferler Vedat Bulut, Abdullah Kara, Murat Ertürk, Ahmet Ertürk, Enes Altun ile güçlendirdiklerini belirtti. Polat, geçen sezon kümede kalmak için çabalarken bu sezon Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in de destekleri sayesinde yaptığımız yeni transferlerle şampiyonluğu hedefliyoruz dedi. Erzurum Güreş İl Temsilcisi Fahrettin Ertürk de Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e göreve geldiği günden bugüne kadar diğer sporlara ve ayrıca güreşe verdiği desteklerden dolayı teşekkür ettiğini belirtti. Güreş sporunu severek yaptıklarını belirten sporcular, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in sporculara olan desteğinin sürdüğü sürece Erzurum'u madalyalarla anılan bir şehir haline getirmeyi arzu ettiklerini kaydetti. Güreşçilere tebriklerini ileten Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de diğer spor branşlarında olduğu gibi güreşte de Erzurum'u merkez haline getirmek için her türlü desteği sürdüreceklerini ifade etti.
Baş İkinci Sancaktepe oldu.
İkinci.
Sancaktepe ama yirmi beş tane çocukla her köyde iki üç adam getirmiş.
E biz de getirelim ya.
Bizim madalyamız Sancaktepe'den çok şu anda Biz, biz dedik ki şöyle hani iddialı gidelim.
Artık ya artık yok yok artık artık yavaş yavaş şeye girelim yani.
Hatta tabii inşallah artıracağız. Bir de başkanım şu çalışma yerimiz bir an önce bitse var ya.
Evet. Çalışmayı yapıyor işte.
Salon salon işte başkanım orayı
Baş.
Salonumuz başkanım.
Tabii.
çalıştırmamız lazım.
Çalışmayı bitiriyorlar.
Çocuklarımız yani çift idman yapacağımız güzel.
Tabii.
Emanet yere gidiyoruz ondan.
Oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin. Haydi bakalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi kesin. Tebrikler. Hadi.
Kesme.
Voleybol erkekler birinci Lig'de mücadele eden Palandöken Belediyespor'da hedef sahasında karşılaşacağı lider Halkbank'tan puan almak. Kulüp başkanı Engin takımın ismine bakmadan tüm hazırlıkları yapıyoruz dedi. Voleybol erkekler birinci Lig'de mücadele eden Palandöken Belediyespor, Gümüşhane Tuğrul Gençlik mağlubiyetinin üzüntüsünü Halkbank karşısında alınacak puanlarla telafi etmek istiyor. Palandöken Belediyespor Kulübü Başkanı Zafer Bülent Engin yaptığı açıklamada Gümüşhane Tuğrul Gençlik ile deplasmanda yaptıkları maçta iyi bir oyun ortaya koymalarına rağmen galip gelemediklerini söyledi. Güzel bir mücadele olduğunu ifade eden Engin, Gümüşhane taraftarları takımını iyi destekledi. Neticede bir puan aldık. Onlar iki puan aldılar. Maça iyi başladık. O şekilde devam etseydik üç puan alırdık. Ligde mücadele eden devam ediyor ve yedi puanımız var. Her şey planladığımız gibi gitmiyor. Tabii son sırada olmaları ve puan ihtiyacı olmaları da onları ateşledi dedi. Lider Halkbank ile yapacakları maça çok önem verdiklerini anlatan Engin, puan almak istediklerini ifade ederek Halkbank'ın Avrupa Kupası maçı var. O nedenle bizden rica ettiler ve Cuma günü burada maç yapacağız. Takımın ismine bakmadan tüm hazırlıklarımızı yapıyoruz. Oyuncularımız da zaten profesyonel. Bu tür maçları sürekli oynuyorlar. Sahaya çıkıp mücadele edeceğiz ve sonucu hep beraber göreceğiz dedi.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Dünyadaki en büyük hazine sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşça kalın.